Yehoşafat ölüp atalarına kavuştu ve Davut kentinde atalarının yanına gömüldü. Yerine oğlu Yehoram kral oldu. Yehoram'ın Yahuda krallığı. Yehoşafat oğlu Yehoram'ın kardeşleri şunlardı: Azarya, Yehiel, Zekeriya, Azaryahu, Mikael, Şefatya. Bunların tümü İsrail kralı Yehoşafat'ın oğullarıydı. Babaları onlara çok miktarda altın, gümüş, değerli eşyalar armağan etmiş, ayrıca Yahuda'da surlu kentler vermişti. Ancak Yehoram ilk oğlu olduğundan krallığı ona bırakmıştı. Babasının yerine geçen Yehoram güçlenince bütün kardeşlerini ve bazı İsrail önderlerini kılıçtan geçirtti. Yehoram otuz iki yaşında kral oldu ve Yeruşalim'de sekiz yıl krallık yaptı. Karısı Ahav'ın kızı olduğu için o da Ahav'ın ailesi gibi İsrail krallarının yolunu izledi ve Rabbin gözünde kötü olanı yaptı. Ama Rab, Davut'la yaptığı antlaşmadan ötürü onun soyunu yok etmek istemedi. Çünkü Davut'a ve soyuna sönmeyen bir ışık vereceğine söz vermişti. Yehoram'ın krallığı döneminde Edomlular Yahudalılara karşı ayaklanarak kendi krallıklarını kurdular. Yehoram komutanları ve bütün savaş arabalarıyla oraya gitti. Edomlular onu ve savaş arabalarının komutanlarını kuşattılar. Ama Yehoram gece kalkıp kuşatmayı yararak kaçtı. Edomların Yahuda'ya karşı baş kaldırması bugün de sürüyor. O sırada Livna kenti de ayaklandı. Çünkü Yehoram atalarının tanrısı Rabbi bırakmıştı. Yahuda tepelerinde puta tapılan yerler bile yapmış, Yeruşalim halkının putlara bağlanmasına ön ayak olmuş, Yahuda halkını günaha sürüklemişti. Yehoram peygamber İlyas'tan bir mektup aldı. Mektup şöyleydi: Atan Davut'un tanrısı Rab şöyle diyor: Baban Yehoşafat'ın ve Yahuda kralı Asa'nın yollarını izlemedin. İsrail krallarının yolunu izledin. Ahav'ın ailesinin yaptığı gibi Yahuda ve Yeruşalim halkının putlara bağlanmasına ön ayak oldun. Üstelik kendi ailenden, senden daha iyi olan kardeşlerini öldürttün. Bu yüzden Rab halkını, oğullarını, karılarını ve senin olan her şeyi büyük bir yıkımla vuracak. Sen de korkunç bir bağırsak hastalığına yakalanacaksın. Bu hastalık yüzünden bağırsakların dışarı dökülene dek günlerce sürüneceksin. Rab, Filistlileri ve Kuşluların yanında yaşayan Arapları Yehoram'a karşı kışkırttı. Saldırıp Yahuda'ya girdiler. Sarayda bulunan her şeyi kralın oğullarıyla karılarını alıp götürdüler. Kralın en küçük oğlu Yehoahaz'dan başka oğlu kalmadı. Sonra Rab, Yehoram'ı iyileşmez bir bağırsak hastalığıyla cezalandırdı. Zaman geçti, ikinci yılın sonunda hastalık yüzünden bağırsakları dışarı döküldü. Şiddetli acılar içinde öldü. Halkı ataları için ateş yaktığı gibi onun onuruna ateş yakmadı. Yehoram otuz iki yaşında kral oldu ve Yeruşalim'de sekiz yıl krallık yaptı. Ölümüne kimse üzülmedi. Onu Davut kentinde gömdülerse de kralların mezarlığına gömmediler.